Şimdi gençler, şimdi de mecaz-ı mürsel ya da ad aktarması hakkında birkaç pratik bilgi vermek istiyorum. Mecaz-ı mürsel veya ad aktarması. Şimdi gençler, ad aktarması dediğimiz durum şudur. Bir kelimenin ya da bir sözün benzetme amacı güdülmeksizin, benzetme amacı güdülmeden ya da başka bir kelime yerine kullanılmasıdır. Yani burada dikkat etmemiz gereken kesinlikle benzetme amacı yok. Yani benzetme sanatıyla alakası yok. Zaten mecaz-ı mürsel ya da ad aktarması da bir söz sanatıdır. Şimdi değişik şekillerde karşımıza çıkıyor. Şimdi örneklerle anlatayım size. Ben bir tabak daha yerim. Şimdi tabak kelimesine dikkat edelim. Şimdi ben bir tabak daha yerim dediğimizde tabak kelimesi aslında biz tabağı yemiyoruz. Ne yiyoruz gençler? İçindeki yemeği yiyoruz. Mesela bu nasıl bir mecaz-ı mürseldir? İç dış ilişkisi. Yani dışı söylenmiş fakat kastedilen nedir? İçidir. Yani içindeki yemektir ya da tatlıdır. Ankara yeni kararlar alacak. Şimdi gençler Ankara kelimesine bakalım. Burada aslında Ankara diyerek kastettiği hükümettir ya da yönetimdir. Yer ve yönetim ilişkisi kastedilmiş. Dün gece tüm mahalle ayaktaydı. Şimdi mahalle denerek aslında orada yaşayan insanlar kastedilmiş. Yani oradaki insanlar. Yoksa mahalle ayağa kalkmaz. Oradaki insanlar. Başka bir örnek. Sen Tanpınar'ı okudun mu?
Şimdi Tanpınar dediği Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Edebiyat profesörüdür. Yani burada aslında kastettiği nedir? Eserleridir. Yani burada da eser yazar ilişkisi kurulmuş. Başka bir örnek yazalım. Kan tükürsün adını candan anan dudaklar. Şimdi gençler, dudaklar kelimesiyle aslında insan kastediliyor. Parça bütün ilişkisi var. Burada da yine ne vardır? Mecaz-ı mürsel vardır diyoruz. Son bir örnek yazalım. Eski kramponlar sahaya çıktı. İşte krampon denerek aslında kastedilen nedir? Ünlü futbolcular. Yani burada da eşya insan ilişkisi kurulmuş. Eşya söylenmiş fakat kastedilen nedir? İnsandır. Yani eskiden ünlü olan futbolcular kastedilmiş.